Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Kart dükkanı açacağız. Bu oyun kartları oluyor işte, futbol kartları, Pokemon falan. Onu satacağımız bir dükkan açacağız. Çok güzel bir simülatör. Önceki kaydı silsin. Ben bir oynadım oyunu. Bayağı eğlenceli yani. Oyunu kolay yapmak için bir iki mod kurdum. Şimdi anlatacağım ne modu kurdum. Evet, dükkanımızın ismi ne olsa acaba? Düşünüyorum. Mahir yerine şey yazayım. Tabii ki de dur, büyük yazarım. Büyük yazarım. Dur, S değil lan, D. F değil, D, D. Allah'ım yarabbim. Yani ne? FDR tamam. Dükkanımızın adını FDR yapıyoruz. Abi şimdi bir nedir bu? Oyunda Türkçe dil yok maalesef. Yan gireceğim ben. Hala açtık yani. Aynen. Şimdi taba basarak telefonu alıyoruz. Bir kaç tane alalım? 2, 3, 4, 5. 5 tane kart alalım. Daha şeyi onaylamadık bir dakika. Şimdi kapatayım açayım da. Düzelsin şu. Mouse'u bir düzelsin. Sen düzelmiyor şu oynamıyor. Oyundan önce bir şey yaptım, ayarlara girdim. Bir şeyler yaptım ama ne oldu acaba buraya? Ne bileyim ben adını. Kartlarımız buraya geliyor. Kaç tane? 4 tane söylemişim. Yanlış saymışım.
R'ye basıyorsunuz, konuyu açıyorsunuz önce. En son fiyatlarına girip oyun bayağı eğlenceli. Sonra bir yandan da müzik dinliyorum. Ya bilgisayar servisten geldi de yani zorlanıyor galiba, yanlış marka seçtim ya. Monster alacaktım benim. Tüm 5 tane almışım tam. 6 tane alaydım keşke be. Bu arada bir yandan açabiliyorsunuz paketleri. Göstereceğim. Şimdi buradan giriyoruz. İsterseniz burada max fiyat seçebiliyorsunuz. Bu modla mı geliyor yoksa oyun içinde var mı? Tam bilmiyorum arkadaşlar. Ben iki kar etmek istiyorum. Ona bastım bir daha, bir daha bastım. Tam arada fiyat yapacağım. Tabii ki mikrofondan dolayı Roblox'a basamıyorum, biraz zor. Ama şeyi yapmış. İmleci kırmızı yapmış. Şey yapmıyor bu. Allah Allah. Buna bassak mesela.
Neyse. Niye kullanamıyorum? Ben bir videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hallettim. Fiyatı girdim. Nedense benim Roblox çalışmıyor. Aynen. Daha yazmıyor. Dükkanı şuradan açıyorduk. Baya güzel oyun yani. Tavsiye ederim. Dur hatta şurada birkaç tane duruyor dediğin ya. Tuşları karıştırıyorum bak. İki tane alıyorum, açıyorum. Böyle kart açıyorsunuz. Mikrofonu da düzelteyim. Böyle açıyorsunuz kart işte. Bu arada bakın ben size bir şey göstereyim. Burada şeyin fazla paketlileri var. Ben direkt şunu açacağım açabilirsem. Ama açamıyorum galiba. Bakın parayı biriktiriyorum. Size modu göstereyim şimdi. Ha bak, mod bu modu mesela. Hayır, mod şu an çalışmıyor. Neden mod çalışmıyor? Bakacağız şimdi. Ekran gelmiştir size. Şuradan şuna giriyoruz. Modun ayarları var. F1'e basıyorsunuz. Hatırlamaya çalışıyorum şu an. Benim yaptığım ayarları yapın. Bu muydu aynen? Buraya şunu yapacaksınız. Nasıl çıkıyor burada? F1'e mi basıyor can cehennemi?
Hemen geliyorum bak. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Emre aradı da onunla konuştum falan. Lan ananı. Oyun çünkü galiba biraz bekleyin, geliyorum bak. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oyunu ayarladım tekrardan. Bu abla ne istiyor bizden? Takas istiyor galiba. 6 tane aldım bu sefer. Öyle mikrofon çevireyim. Kartım yok ki geç benim. Dur şuradan güzel kart alayım. Oyun gerçekten güzel yani, ben sevdim baya. Böyle açalım kartlarımızı. Bakın modu göstereyim. Az önce ayarlarını gördünüz zaten. Oradan ayarlıyorsunuz. İki mod kurdum. Eğer mod ras kurulu istiyorsanız like atın, çekerim. Müşteri biraz az mı geliyor sanki? Hayır, biraz az geliyor sanki. Şu müziği ben bir değiştirip hiç sevmedim müziği. Görev veriyor işte. Göreve bakın dur. Şunu aç işte ya.
Böyle şeyi mi istiyor aynen. Onu istiyor. Şuradan bu masaya alacağız aynen. Buradan oyun oynayacaklar. Kapının önüne geldi, şöyle gidip alalım. Ya doğru. Alalım kutumuzu, baya büyük. Açalım şurayı. Burası daha güzel bence, böyle şuraya koyayım. Böyle sırayla geçirelim. Müşteriyi arttırmak için bir mod kursam mı acaba sonraki bölümde? Yorumlara yazın. Ben şuradan alıp buraya koyalım. O zaman böyle değil. Şöyle yanlış tuşa basıp duruyorum. Şu şeyini çok kötü yapmışlar. Açalım bir de. Daha eski müziklerden güzel bir müzik çıktı. O bayağı almış. Çocuğunun, çoluğunun rızkını karta bas. Bakın şurada oynuyor işte. Ben bayağı kart biriktiriyorum eskiden. Eskiden derken yani. Üzerime şey yapıyorum. Tasolar vardı mesela, üçgen tasolar.
Kartlar kuzenimin diye aynen öyle hatırlıyorum. Misket falan koleksiyonu yapıyorduk. Buradan biraz açarım ya. Dükkanı kendim için açmışım resmen. Fiyatlar biraz düşürsek mi ya? Bir etkisi olur mu acaba ya? Ya 1 dolar da kâr edeceksem niye? Açtıysam. Çok az müşteri geliyor sanki ya. Ben bununla ilgili bir mod kurayım en iyisi. Oyun baya güzel yani, bizim süpermarket oyununa benziyor. Türk yapımı değil bu arada. Zaten ondan esinlenmiş yapılmış bir oyun. Ben de şunları açamıyorum muyum ya direkt? Kilitli mi bunlar aynı? Ya da param yok. Param var. Acaba müşteriyi arttırmak için bir tane daha bir raf alsam. Sonra beni yiyor. Oha. Bir sürü aldı ya. Müslüman gelme. Bu arada kart mı aç diyor görevde? Galiba kart aç diyor 10 tane. Hemen açarım bir şey. Şuradaki hepsini al aç.
Bu arada bu aralar yayın yapmayı düşünüyorum. Yayın profilimi de şeye koyacağım. Linkimi profilime koyacağım. Oradan takip edersiniz. Yayın yapmak istiyorum yani, müzikli güzel olur. Bayağı kart açtım yalnız. Kart modu da yapılıyormuş galiba, ben ama onu tam anlamadım. Onu da bir çözeyim yaparım. Bu arada yapay zekayı seviyorum bayağı, biliyorsunuz. Ondan dolayı gittim Pinokyo'yu kurdum. Ücretsiz kullanmak için yapay zekaları. Bilgisayarıma kurdum yani. Bayağı güzel yani. Bakın yeterince açmışım. Yeni karta geçemeyeceğiz galiba. Videonun süresi gitmeyecek gibi. Satış mı yaptırıyor ha? Şey da oynayanların şeyi. Boş ver aç. Da toplam 10 kişi oynasın diyor. Kart açma zannettim ben de ya. Mesela kaç paramız var? 900 liramız var. Yeni karttan açalım. Yeni kart derken yani şeydeyken açamıyorum. Aynen. Şunu açmak gerekiyor muydu? Bunu açalım direkt. Hani bunu açayım direkt. Yok, illa bunu da açmak lazım galiba ya. 3 tane aslında. Şunu açsam mı acaba ya? Level mi gerekiyor acaba? Level de olabilir aynen. Zaten yüksek ihtimalle leveldir.
Bir tane raf alayım ben. Buradan değil ya. Burada faturalar var bir de. Faturalar yokmuş. Faturamız yokmuş yani. İşçiler var. Nereden alıyorduk ya? Şu muydu? Aynen. Bir tane bundan al. Bir tane de şuradan alacağım. Burada ne para yetmedi galiba. Yetti mi yetmedi? Yetmedi galiba. Bütün parayı harcadık rafa. Enter diyor, enter kaydet diyor. Günü bitir diyor yani. Şunun da fiyatını ayarlasam ayarlayayım. Ya da onu ben ayarlarım. Ya bedavaya mı alıyor? Öyle bir bug olduysa. Olmamıştır ya, değil mi? Galiba zarar ettik. Şunlardan zarar etmiş olabilir. Hadi. Şimdi bu market fiyatı, bu aldığımız fiyatı. 7 kar yapıyormuşuz. Burayı hiç ellememe gerek yok. Ya da video sonra ederim fiyat. Bu müşterilerimizi de uğurlayalım. Gelmeden uçtuk. Gelmez işte bana. Enter diyelim. Tabi raf aldığımız için biraz zarar etmiş gibi bir şey oldu. Neyse, sonraki bölümde buradan devam edeceğiz. Şöyle basayım. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay, hoşça kalın. Bay bay.